Merhaba sevgili yengeç burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım kartlarımız bu hafta sizler için neler söyleyecek. Sevgili yengeçler, haftaya biraz gergin başlamış olabilirsiniz. Tartışmalar, yanlış anlaşılmalar, kıskançlıklar, umursanmama duygusuyla kendi kendinize sıkıntı yapıp belki etrafınızdaki insanlarla da anlaşılamıyorum, ben anlamıyorsun vesaire vesaire moduyla bir tartışmaya girebilirsin. Aman ha, uzak dur. Evet, biraz gergin, biraz sıkıntılı başlanmış. Çocukların durumları olabilir, kendi özel hayatınızla ilgili bazı durumlar olabilir. Belki ufak çapta sağlık sorunu yaşıyorsunuz. Bunun stresi bir birikim olmuş. Bu bir birikim patlaması olunca ama rahatlayacaksınız söyle. Kendinizi sakinliğe e, ayarlayın, o moda girmeye çalışın. Uykunuza dikkat edin, enerjinizi toplayın ve kimsenin lafıyla sözüyle hareket etmeyin. Uzak yollar var. Yurt içi, yurt dışı diyeceğim. Uzak yollar, ailenden uzakta olabilirsin. İş için, eğitim için gitmiş olabilirsin. Oraya nasıl adapte olacağını düşünüyor. Belki onun tedirginliğini yaşıyorsunuz. Hukuksal bir işiniz varsa bu hafta bunlar gündeme gelecek. Unutulmuş bir borç, birine kefil olmuşsundur bunun borcu vesaire, biraz sıkıntı var. Sevgili yengeçler, bu hafta tartışmalardan uzak durun. Bu hafta paranızı vara yoğa harcamayın. Biraz kısıtlayın mümkünse. Çünkü biraz sıkıntılı bir süreç geçireceksiniz. Yani Eylül on beşe kadar birazcık toparlanın, birazcık dikkat edin diyeceğim. Eşler arasında e, tartışmalar olabilir. Güzel giden bir ilişki bir anda bitebilir. Dua edin, bol bol dua edin. Ee, özellikle Bakara suresi çok çok faydalı biliyorsunuz. Kendini tutsak gibi hissedenler, ev hanımı yengeç burcu diyelim, bütün gün evde geçiyor. Yemekti, bulaşıktı, çocuktu vesaire. Kendine vakit ayıramıyor, kendini tutsak gibi hissediyor. Ne yapacaksın? Biraz kendinle ilgilen. Çık, dolaş, saçını değiştir, makyaj yap, yeni kıyafetler al, kendini ödüllendir. Bu ruhuna da iyi gelecektir. Gerçekten kendini gördüğün zaman da daha mutlu olacaksın. Bir özel eğitim mi almak istiyorsunuz veya çocuğunuz varsa bunu aldırmak istiyorsunuz. Bununla ilgili bir arayış gündeme gelecek. Bir eğitim kurumuyla bağlantılı bir iş yapmak e, düşünceniz olabilir. Bir dershane açmak isteyebilirsiniz. Küçük çapta bir eğitim kurumu yapmak, açmak isteyebilirsiniz. Bununla ilgili bazı konuşmalar, görüşmeler gündeme gelecek.
Dediğim gibi bu haftayı sakin geçirirsen inşallah ondan sonra adaletin kılıcını eline alıyorsun. Yapılanlar sana hakkını, sana kim kötülük yaptıysa zaten bu zamanda öyle. Kim kime bir kötülük yaptıysa aynısını yaşamadan görmez. Yeter ki sakin ol, yeter ki isteklerinin bilincinde ol sevgili yengeç burçları. Evet, bazı kararlar alman gerekebilir. Bu kararları alırken de bazılarının canını yakacağından da e, eminsin. Ama başarıya gitmek için bazen bir şeyleri geride de bırakmak gerekiyor diyebilirim. Bana ne yapmayacağım, bana ne gitmeyeceğim, bana ne bana ne, bu şu bana ne modundan çıkarsan, atağa geçersen ve sakin olursan, sana ne derse desinler, görme, duyma, konuşma, rahatla. Evet, bir e, hayal kırıklığı da olabilir, yanlış anlaşılmalar olabilir. Sana bir laf söylenir, aslında alakasızdır, çok üzülürsün, canın çok yanar veya çok sinirlenirsin. Ee, o lafın muhatabı insanla, yani o sana şunu dedi, o sana bunu yaptı deyip saldırıya geçebilirsin. Aman ha, uzak dur. Ulaşılmaz zannettiğin bir niyetin varsa buna ulaşacaksın. Göz aydınlığın var. Hedeflerinde emin ol. Ateşler yanacak, kor olacak, ortalık toz duman, bir şeyler ortaya çıkacak, ihanet ortaya çıkacak, aldatmalar ortaya çıkacak. Bir de çantanıza, paranıza dikkat edin. Bir hırsızlık gündeme gelebilir, Allah muhafaza. Sevgili yengeçler, iç dünyanda yolculuğa çık, kendinle hesaplaş, artılarınla, eksilerinle, hatalarınla, sevaplarınla kendi bilincini elde et. Ondan sonra da çekil köşene izle diyeceğim. Bir döngü var. Dostlara, düşmanlara dikkat. Dost gibi gözüken insanlar da olabilir. Ser ver, sır verme bugünlerde. Özelinle ilgili hiç konuşma. Ee, ve mümkünse de e, dışarıda yemek yememeye çalış. Alerjik reaksiyon yaşayabilirsin. Gıda zehirlenmesi olabilir. Allah muhafaza. Havalarda sıcak tabii ki. Ne olacağını bilemiyoruz. Ben tabii pıtı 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 ter döküyorum bu arada çocuklar. Klimanın altındayım. Arada bir açıyorum çünkü hepten açarsam hastalanacağım. Evet, hayat bize iyiliği de veriyor, kötülüğü de veriyor. Bazen kahkahalarla gülüyoruz, bir anda sonradan gözyaşlarına boğuluyoruz. Çok güvendi, güveniyorum, çok aşığım dediğin insan aslında sana ihanet ediyordur uzun zamandır. Ya da ya çok güven vermiyor bu insan bana dediğin insan da gerçek dosttur. Onun için bir döngü, bir karmaşa var. Önemli olan hayırlıyı beklemek, hayırlı insanlarla karşılaşmak.
İnşallah her şey hakkınızda hayırlı olur. Uykusuzluk ve enerji düşüklüğü biraz sizi e, sıkıntıya boğabilir. Neden? Çünkü kafan çok karışık, psikolojin çok bozuk, çatacak yer arıyorsun. Çatacak kimseyi bulamayınca da kendi kendine yiyip bitiriyorsundur. Ondan dikkatli ol, temkinli ol ve rahat ol. Hadi bakalım. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Onlar için mama su desteğini sağlayalım. İmkanınız varsa da bir cana can olun, hayvan sahiplenin. Haftanız güzel geçsin, huzurlu geçsin, bereketli geçsin, sağlık dolu geçsin inşallah. Sizleri seviyorum, Yaradanıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.